Arkas'ta forma giyiyor. Sayın Hakkı Çapkınoğlu.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, böylesine muhteşem bir gecede burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Ayrıca e, bu değerli ödülü aldığım için de gerçekten çok onur ve gururluyum. Bununla beraber e, izninizle birkaç teşekkür etmek istiyorum. E, beni e, bu muhteşem ödüle layık gören, beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bu ödülü kazanmamda başrol oynayan sevgili ailem, annem, babam e, ve Sayın İbrahim Dağıstanlı'ya çok teşekkür ediyorum. Saygılar.